Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere ayda otuz kırk dolar kazanabileceğiniz ücretsiz bir oyundan bahsedeceğim. Eskiden de bu arada Social Games oynuyorduk. Şu an çok daha az oynayarak çok daha fazla para kazanabileceksiniz. Çünkü enerji bina gelişmelerini düşürdüler arkadaşlar. Şimdi projemizi anlatmadan önce hiç bilmeyenlere anlatır gibi bütün ayrıntılarından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Social Games oyunu Oyununu oynamak için bir MetaMask'a ve MetaMask'ta Polygon ağına ihtiyacımız var. Bunu da arkadaşlar MetaMask'ta Polygon ağı nasıl eklenir veya MetaMask nasıl kurulur? Bundan bahsettiğim bir video var. Öncelikle ona yönlendirmek istiyorum sizlere. Hemen nerede o video, oraya yönlendireyim sizlere. Zaten bu videoyu arkadaşlar hem Berkay Berksun Airdrop kanalına hem de Berkay Berksun kanalına atacağım. Çünkü Airdrop severler de buradan fee paralarını çıkartabilecekler arkadaşlar. Burada Airdrop kanalının altında MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur diye bir videom var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Polygon ağına geçtikten sonra arkadaşlar, bu arada anlamadığınız sorular olursa başında söyleyeyim. E, Discord'da Social Games odamız var. Buraya yazabilirsiniz veya Discord'da sohbet odamıza yazabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü moderatörlerim ve ben yardımcı olacağız arkadaşlar bu konu hakkında. Şimdi arkadaşlar oyunda nasıl para kazanıyoruz? Öncelikle oyunda arkadaşlar ligler var ve bu liglerin başlangıçları var. Siz oyuna yeni başladığınızda amatör ligde başlayacaksınız ve amatör ligde arkadaşlar ayın beşinde başlıyor. Yani bu gecenin üçünde. Şu an dördündeyiz. Yani beş, gecenin üçü olduğunda beşi olacak ve lig başlamış olacak. Ve oyun oynayarak enerji binanızdaki enerjiyi bitirerek arkadaşlar e, sıralamalara girerek matik ödülleri kazanacaksınız. Buradan da gün geçtikçe lig atlayıp prolar bu arada ayın onunda, Star Ligi de ayın onunda başlıyor arkadaşlar lige. Böylelikle lig atlayarak da arkadaşlar daha fazla ödüller kazanabileceksiniz. Yani ilk ay otuz kırk dolar alabileceksiniz. Sonraki aylar daha fazlasını kazanabileceksiniz. Bu arada yeni başlayanlara özel, benim referansımla yeni kayıt olanlara özel. Bu arada referans linkini üye olduktan sonra gireceksiniz. Aşağı koyacağım iki linki de. Bunlara özel arkadaşlar burada yirmi beş tane challenge tamamlayana, e, anlamadığınız şeyleri bizim Discord'da da veya Social Games'in Discord'da da sorabilirsiniz. Ekstra olarak da on dolar ödül veriyorlar arkadaşlar. Yani oyuna girdiniz, görevleri yaptınız. Hem buradan on beş yirmi dolar kazanacaksınız yeni başladığınız için. Hem de ekstra on dolar kazanacaksınız arkadaşlar oyunu oynayarak. Burada hep beraber hemfikiriz herhalde. Oyunda sıfır dolar yatırım ile oynayabiliyorsunuz. Hiçbir şey yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi oyunun oynanışından biraz bahsedeyim. Hani oyunda ilk başta biraz karışık gelebilir. Dashboard'umuzda sıralamamızı görebiliyoruz. Connection kısmında günlük ödülleri alabiliyoruz. Burada günlük ödülleri toplayabiliyoruz. Veya burada referanslarımızı görebiliyoruz. Bu aşağıda arkadaşlar klanlar var. Klanların sıralamasını görebiliyoruz. Burada arkadaşlar videolar var. Burada da görev, görev kısımları var. Bunları zaten oynadıkça öğrenirsiniz. Şimdi en önemli kısım arkadaşlar, burada da N F T'lerimiz var. Bu arada N F T almanıza ilk aylar kazanmak için gerek yok. Ee, oyun ücretsiz bir şekilde de kazanılabiliyor. Sadece N F T alırsanız daha fazla puan kasarsınız. Bir tane de oyun bedava N F T bizlere veriyor.
Şimdi arkadaşlar asıl önemli olan nokta Cyber City kısmında oluyor. Şimdi arkadaşlar Cyber City kısmında en önemli noktaları anlatayım öncelikle. Öncelikle arkadaşlar burada oyuna iki yüz elli enerji bile başlıyorsunuz ve bu enerji binanız sürekli size enerji üretiyor. iki yüz elli enerjiyle başladınız, maksimum enerjiniz iki yüz elli olabiliyor. Yani enerji binamda şu an benim yüz enerji var ama toplarsam iki yüz elliyi geçmeyeceği için toplamıyorum arkadaşlar. Hani böyle bir sistem geliştirdik ve enerji binamızdan benim saatlik beş enerji geliyor. Sizin daha düşük olacak çünkü yeni başladığınız için. Buradan enerji toplayarak enerjinizi bitirdikçe enerji toplayarak arkadaşlar sıralama kasacaksınız. Oyunun tek olayı bu. Oyunda da oyun oynayacağız. Görürsünüz zaten şimdi. Buradan arkadaşlar enerji binamızı geliştirmek, upgrade etmek çok önemli. Enerji binamızı sürekli upgrade edeceğiz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bize gördüğünüz gibi elmas veren bir oyun modumuz var. Bu da kulemiz var. Oyun modu demişim. Binamız, özür diliyorum. Bu da arkadaşlar bizde sürekli elmas veriyor. Elmas da bina gelişimlerinizi hızlandırmamızı sağlıyor. Bu arada binayı geliştirirken arkadaşlar buradaki işlerin boş olması lazım. Şu an hepsi dolu. Şimdi arkadaşlar bu iki bina en önemli binalar. Şimdi ise arkadaşlar üç oyun binamızdan bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar Paintball Arena. yüz iki enerjiyle giriyorsunuz ve oyunu oynadığınız zaman botlarla oynanıyor genelde. Tabii ki de gerçek oyuncularla da oynayabiliyorsunuz. Ama genelde botlar geliyor. Oyun bitiminde arkadaşlar yüz eksi alıyorsunuz. Ve yüz sıralama puan demek. iki enerjiye. Bir tane oyun bir dakika sürüyor. Ve arkadaşlar şöyle hesaplayayım size. Bir tane oyun bir dakika sürüyor. iki enerjiden. İlk başta yüz yirmi beş dakika oyunu oynamanız lazım. Enerjiyi bitiriyorsunuz. Sonra günde arkadaşlar enerji binanız diyelim toplamda kaç enerji üretiyor? Hani saatte iki üretse ya da saatte ilk başta bir üretse arkadaşlar. Günde yirmi dört enerji üretiyorsa günde arkadaşlar on iki dakika oyun oynayacaksınız. Hani ya günde maksimum yarım saat oyun oynayarak arkadaşlar para kazanabileceksiniz. Bunu söyleyeyim size. Hani çok kolay bir şekilde para kazanacağınızı söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar ilk başta Paintball'da burada hero'ların hiçbir katkısı yok. Rastgele bir tanesini seçiyorum ben de. Sizde bir tane olacak zaten. Bir tane de bedava olan alabileceksiniz. Çok güzel bir fırsat. Yani artık Social Games oynamayanlar neden oynamaz bilmiyorum. Çok güzel bir fırsatı var. Buradan bir tane karakter seçeceğiz ve arkadaşlar diğer karakterleri öldürmeye çalışacağız. Bunlar bot şu an arkadaşlar. Bu botları vura vura X kazanacağız arkadaşlar. Hemen botları ben öldürüyorum hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi. İlk on kile ulaşan arkadaşlar oyunu bitirmiş olur. on kill aldığımda oyun bitecek arkadaşlar. Bu arada diyelim oyunda öldüm ya da canım azaldı. Buradaki şelaleye girerek doğuyorum veya arkadaşlar canımı doldurabiliyorum. Buradan yerden sürekli silahlar ve mermiler alacaksınız. İlk başta zor gibi gelebilir oyun. Zor değil arkadaşlar. Oynadıkça öğreniyorsunuz zaten. Hemen bunu şunu da geçip kaç kill oldum? yedi kilim galiba. altı gözüküyor da orada. Son aldığım kill yansımamış olabilir. Öldürdü mesela bot beni. Hemen gidip e, öldüm arkadaşlar. Şelaleye gidip doğacağım. İlk başlarda biraz zorlanabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok kolay. E, bir dakikada bir map, bir dakikada iki enerjiyi harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle Hemen bunu da öldürdük. Son bir kill kaldı arkadaşlar. Şu an dokuz killiz. Hemen silah halim, mermim de olsun. Şunu da vurduğumda evet arkadaşlar map bitti. bir dakika sürdü veya sürmedi. Hemen arkadaşlar iki enerjimizi harcadık ve yüz X P'mizi aldık gördüğünüz üzere. Bu kadar kolay. Bunu ilk başta yüz yirmi beş kere yapmanız gerekiyor. Günlere de bölebilirsiniz. Enerji binanızı üretimine göre. Ya da işte dediğim gibi bugün mesela elli enerji bitirirsiniz diyelim. Enerji binanda oldukça toplarsın. iki yüz elliye yaklaştım, oynamaya devam edersin. Ay sonuna kadar bitirirsin. İkinci. İkinci oyun modu arkadaşlar hangisi? Birincisi Paintball'du, bence en güzeli. İkincisi Sumo Rage arkadaşlar. Sumo Rage'de koşarak yarışabiliyorsunuz. Bunda da iki enerjiyle giriyorsun. Yine yüz X veriyor. Burada oyun içi, e, yemekler, elmaslar vesaire de toplayabiliyorsun. Bunların ne işe yaradığını anlatacağım. Şu an sizi ilgilendiren bir durum yok. Bu oyunun ilerleyen düzenlerinde, ilerleyen oyunlarda gerekli. O yüzden bunlara çok fazla bir değinmiyorum. İlerleyen seviyelerde değineceğim arkadaşlar. Hani böyle airdrop yapanların fee paralarını mesela diyelim Z K yapıyorsunuzdur. elli dolardır. Abi bir, bir tane hesap parasını buradan çıkarmış olursunuz. Mis gibi olur arkadaşlar. Buradan hemen giriyorum. Yine botlarla oynayacağım. Oyuncu gelmedi. Şu an daha lig başlamadı. O yüzden. Evet arkadaşlar oyun başladı. Oyunda K ile arkadaşlar bir roket atıyorsunuz. J ile de yerdeki sandıkları kırabiliyorsunuz. Böyle roket ata ata bildiğiniz, e, hangi oyunda vardı bu? Bildiğimiz koştuğumuz bir oyun vardı ya. İsmini unuttum. Koşa koşa gidiyorduk. İçinde birçok oyun modu. Fall Guys. Fall Guys'ta olan oyunun, e, Social Games'e derlenmiş hali arkadaşlar. Böyle koşarak ya bir yandan da yandaki coinleri, yemekleri toplayarak oynadığımız bir oyun modu da bu arkadaşlar. Bunda da iki enerjiye yüz X kazanıyoruz. Hemen girdik, gördüğünüz üzere tak birinci sıraya yerleştik. Bu arada bunda üç mod oluyor arkadaşlar. Birinciyi oynuyorsun, sonra ikinci, sonra üçüncü diye hepsinin ortalaması alınıyor. Evet arkadaşlar ikinci oyun modumuzda ikinci bölüm başladı. İkinci oyun modumuz demeyelim. Böyle koşuyorsunuz, yerdeki elmaları, yiyecekleri topluyorum. Bunlar N F T'si olanlar için geçerli. Altınlar ise arkadaşlar yine N F T'si olanların N F T'lerini geliştirebileceği bir, e, item diyebiliriz. Hani, e, oyun şeyi. Soga token'de arkadaşlar en solda mavi gördüğümüzde solda yüz yetmiş dört tane var bende. O da oyunun kendi tokeni. Bu da ilerleyen süreçlerde çıkacak arkadaşlar. Şu an hemen ikinci oluyorum. Gördüğünüz gibi ikinciyi de bitirdim. Son bir round daha oynayacağız. O round da bitince bu moddan da bitirmiş olacağız ama bence paintball daha hızlı bitiyor, onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar yeni oyuna, son bölüme geçtik. Son bölümde de arkadaşlar yine dediğim gibi artık birinci olmasak da büyük ihtimal birinci sayacağız. Mesela kutu gördük, hop J ile vurduk arkadaşlar. Kırdık bunu. J K ile oynanıyor. Dediğim gibi şuradan da parayı alalım. Çünkü üç yarışın ortalamasını aldığı için hani bunda da birinci olmamıza gerektirecek bir durum yok arkadaşlar. Hemen şununla da vuralım J ile. Çok güzel.
Şöyle hemen yiyecekleri, elmasları almaya devam edelim. Şöyle aldım. Şöyle yemeği de yine alalım. Şöyle kırdık. Devam ediyoruz. Tamam, burayı da kırdık. Son ekmeği de alacağız arkadaşlar. Sonra bu bölümün de bittiğini göreceğiz. Sumo arkadaşlar böyle. Böyle üç aşama oynuyorsunuz ve üç aşamayı birinci bitirdiğinizde yine yüz x veriyor ama bence biraz daha uzun sürüyor. Bunu yaklaşık bir oyunu iki üç dakika sürebilir. Ee, o yüzden söyleyeyim, hani iki enerjiye çok mantıklı değil gibi. Son üçüncü modumuzu da göstereceğim arkadaşlar. Bize verdiği bedava karakterlerle oynanabiliyor. Onu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü modu da göstermek istiyorum. üçüncü modumuzda District Raid arkadaşlar. District Raid'de de girip arkadaşlar karakterlerimize üç tane bedava zaten oyun bize karakter veriyor. Ve bir tane de siz kiralayıp onu da geliştirebiliyorsunuz. Bu kiralama işlerinden de biraz bahsedeceğim ama kafanız karışmasın. Oyun modları bu kadar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi hemen göstereceğim. Yüklensin, göstereyim. Oğlum kulaklık niye kapanıp kapanıp açıyor? Kıracağım bunu ha. Evet arkadaşlar, oyun moduna girmiş bulunmaktayız. Şimdi oyun modunda arkadaşlar campaign diyoruz. Şu an siz başladığınız için birinci level'da olacaksınız. İzinli arkadaşlar giriyorsunuz ve oyunun verdiği üç hero'yu seçebilirsiniz burada. Veya kiraladığınız hero'yu da seçebilirsiniz. Ben kendi üç hero'mu seçiyorum arkadaşlar ve oyuna giriyoruz gördüğünüz üzere. Oyunda arkadaşlar Sogan'ı yaz diyor. Bot olmadığınızı anlamak için yüz yetmiş dört yazacağım. Verify yaptım. Okey, güzel. Oyunda böyle bot algılama sistemi var. Sizin soganınızı soruyor. Hemen buradan da bastık Space bar'a. Space'e bastığımızda ekran gelecek şimdi arkadaşlar. Ekran gelmeye başladı. Buradan iki x yapıyoruz arkadaşlar. Bu da diğer bir oyun modu. İlk başta bir enerjiyle oynanıyor. Ama daha hızlı bitirmek istiyorsanız bir enerjiyle buradan skill'lere arkadaşlar gelen cana, yaratıkları atıyorsunuz. Gelen karakterleri atıyorsunuz ve onları kesiyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun modu da böyle oynanıyor dostlar. Bu oyun modunda direkt böyle oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu oyun modunda da böyle gelen canavarları kesiyoruz. Benim karakterlerim şu an çok güçlü olduğu için bunları tek atıyor. Ama dediğim gibi sizinki bu kadar güçlü olmayacak. Zar zor yenersiniz. Ona göre güzel oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan da hazineyi aldınız mı X P'nizi alıyorsunuz. Bir oyun modumuz da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradaki diğer menülerden bahsedersek önemli olan şu üç modu oynamak ve enerji binasında enerjilerimizi toplamak. Burada klan savaşı yapabiliyorsunuz şu dörtlüde gördüğünüz. G arkadaşlar aldığınız hero'ları öncelikle Grinders'ta, Grinders'ta yemek yediriyorsunuz. Sonrasında G, sonrasında arkadaşlar Cyborg'da geliştiriyorsunuz. Gym'i de skill öğretiyorsunuz. Bu sırayla bakın Grinders, Cyborg, Gym, sonra City oldu arkadaşlar. En son geliştiriyoruz. Burada arkadaşlar süpermarketten oyun içi yıldız, soga veya altın gibi şeyler alabiliyoruz. Buradaysa da arkadaşlar N F T'lerimizi satabiliyoruz marketplace'te de. Daha hangarla sinema modu da yeni gelişiyor.
Şöyle göstereyim. Hero nasıl kiralıyoruz? Öncelikle Hero'yu kiralamamız için şurada bize şuralarda bir yerde bedava matik veriyor arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar Cyborg kısmına giriyoruz. Cyborg kısmına girdikten sonra buradan hemen Hero kiralama kısmına giriyoruz. Göstereceğim şimdi. Buradan Heroes Shop'a giriyoruz. Zaten Engineering'de de Hero'muzu level atlatmak için olan mühendislik bölümü arkadaşlar. Engineering'de. Oyunun sesi biraz fazla olabilir. Üstten kapatabilirsiniz. Burada worker'ları yükletiyor. Burada worker'lar yükleniyor. Worker'lardan birini seçiyoruz. Buradan hemen ben Madmofo'yu seçtim. Mesela atıyorum. Fark etmez kimi seçtiniz. Buradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Buradan arkadaşlar bu koleksiyonlardan bir tanesini burada wallet'ı bağlıyorsunuz önce. Sonra arkadaşlar burada buy yerine kirala kısmı olacak. Böyle beyaz bir kısım. Buy kısmından ama neleri birinci level karakterleri alabiliyoruz. N F T'leri. Bunlar da arkadaşlar regular collection. Bakın yanında kiralama simgesi var zaten. Buradan arkadaşlar bir tane bir level'a şuradan kirala diyebiliyorsunuz. Bakın şu tuştan. Buradan sonra kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. N F T kiralayıp bunu da alt beş level'a kadar geliştirebiliyorsunuz. Satın aldığınız level'ları, hero'ları on level yapabiliyorsunuz max. Oyun arkadaşlar bu kadar, aslında çok zor değil. Hani ben on beş dakikada anlattım oyunu. Siz oynadığınız zaman zaten geriye sadece olayın oynaması kalıyor. Oynadığınız zaman geliştirebileceksiniz. Benim enerjim azaldı. Benim lig ayın onunda başlayacağı için enerjimi hemen iki yüz elliye tekrardan tazeliyorum. Gördüğünüz gibi yüz topladım ama iki yüz ellinin üzerine çıkmıyor. Bunu da söylemiştik ve alttaki görevleri de yaparak arkadaşlar daha fazla X ve ödüller kazanabileceksiniz oyunda. Bu diğer işlevler ise altındı, yemekti ve yıldız da arkadaşlar. Yıldız öncelikle enerji binasının belli bir süreden sonra seviye atlaması için gerekiyor. Yemek ve altında karakterlerimizin gelişimi için, için gerekiyor arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Ücretsiz bir şekilde gerçekten kazanabilirsiniz. Bu arada bir ay oynuyorsunuz. Ödüller ne zaman yatıyor? Ödüller oynadığınız ayın bir sonraki ayı beşinde. Yani beş gün bekliyorsunuz sadece ödülleri. MetaMask'ınıza direkt matik olarak yatıyor arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Like, yorum ve kanala abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sorularınız varsa Discord adresimden sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.